akşam duaları Allahumme ya muqallibal kulub sabbit kulubena ala dinik ey kalpleri evirip çeviren allahım kalplerimizi dinin üzerine sabit kıl أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم رحمة من الشيطان الرجيم الله الرحمن إله إلا الله أمسينا الشيطان الملك اللهن لا من الشيطان الرجيم اللهن رحمتن من أعوذ بالله الذي يمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه من شر ما خلق وذرأ وبرأ biz ve mülk Allah'a ait olduğumuz halde akşamladık. Onun ortağı yoktur. Ondan başka ilah yoktur. Dönüş O'nadır. Biz ve bütün mülk Allah'a ait olarak akşamladık. Gökleri izni olmadıkça yerin üzerine düşmekten alıkoyan Allah'a yarattığı cürriyet halinde her tarafa saçtığı ve kusursuz meydana getirdiği şeylerin şerrinden sığınırım. Allahumme inni es'eluke sihhatan fi iman ve imanan fi husn hulqin ve necahan yetba'uhu falahun ve rahmeten minka ve afiyeten ve munfiraten minka ve ridwanan. Allahım. Senden imanda sıhhat, güzel ahlakla bezenmiş, peşinden felah gelecek bir başarı, katından rahmet ve afiyet, nezdinden mağfiret ve rızanı istiyorum. Allahümme fatiras semavati vel ard, alimel gaybi vel şehade, Rabbe kulli şeyin ve meleke, eşhedü en la ilahe illa ent, e'ûzu bike min şerri nefsi ve şerri şeytani ve şereki, وَاَنْ اَقْتَرِفَ عَلَى نَفْسِي سُوءًا اَوْ جُرَّهُ عَلَى Gökleri ve yeri yaratan, görüneni ve görünmeyeni bilen, her şeyin Rabbi ve sahibi olan Allah'ım, şehadet ederim ki senden başka ilah yoktur. Nefsimin ve şeytanın şerrinden, onun hile ve komplolarından, nefsime bir kötülük yüklemekten veya bir Müslümana kötülük dokundurmaktan sana sığınırım.'' Allahümme inni emseytu üşhidüke ve üşhidu hamelete arşike ve melaiketike ve cemi'e halkik. Bi enneke ente Allahüllezî la ilahe illa ente vahdike la şerikelek. Ve enne Muhammeden abduke ve resulüke. Allah'ım senden başka bir ilah olmadığına, senin bir olduğuna, şerikin olmadığına ve Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin senin kulun ve resulün olduğuna, seni hamele Arş'ını, meleklerini ve bütün mahlukatını şahit tutarak akşamladım. inni fid vel Allah'ım dünyada ve ahirette senden afiyet dilerim. Allah'ım! inni eselüke l'affe vel afiyete fi dinina ve dünyana ve ehlina ve amvalina. وإخواننا وأخواتنا وأصدقائنا وأحبابنا وأحبائنا اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا اللهم dinimizde ve dünyamızda ailelerimizde ve mallarımızda ve kadın erkek bütün kardeşlerimizde arkadaşlarımızda ve sevdiklerimiz için senden affu afiyet istiyoruz. Allah'ım ayıplarımızı ört, ve bizi korkularımızdan emin kıl. Allahummahfızna min beyni eydina ve min halfina ve an eymanina ve an şemailina ve min min tahtina. Allah'ım, önümüzden ve arkamızdan, sağımızdan solumuzdan ve üstümüzden gelecek tehlikelerden bizi koru ve ayağımızın altından derdest edilmekten de senin azametine sığınırız. Rudina billahi raban ve bilislam dinan ve bi Muhammedin resul. Rıditu billahi raban ve bilislam ve bi Muhammedin Rab olarak Allah'tan, din olarak İslam'dan, resul olarak Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den razı olduk. Rab olarak Allah'tan, din olarak İslam'dan, nebi olarak Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den راضي اللهم عافنا في أبداننا اللهم عافنا في أسماعنا اللهم عافنا في أبصارنا اللهم عافنا في كل أعضائنا وجوارحنا ولطائفنا وحواسنا الظاهرة والباطنة لا إله إلا أنت اللهم بدل الرمز عافية فتر عافية gözlerimize afiyet ver. Zahir batın bütün uzuvlarımıza ve latifelerimize afiyet ver. Senden başka ilah yoktur. Allahümme inni a'udhu bike minel kufri vel fakr. Allahümme inni a'udhu bike min azabil kabri la ilahe illa ent. Allah'ım küfür ve fakirlikten sana sığınırım. Allah'ım kabir azabından sana sığınırım. Senden başka ilah yoktur. Subhanallah ve bihamdihi la kuvvete illa billah. Ma Allahu kan ve ma lem yasha lem yekun. A'lemu en Allah ala kulli şeyin kadir ve en Allah kad ahata bi kulli şeyin ilma. Allah'ı her türlü eksiklikten tenzih eder ve ona hamd ederim. Kuvvet ancak Allah'ın elindedir. Allah ne dilerse olur olmamasını dilediği şey de olmaz. Bilirim ki Allah her şeye kadirdir ve ilmiyle her şeyi ihata etmiştir. Emseyna ala fıtratil İslam ve kelimetil ihlas ve ala dini nebiyyina Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve ala milleti ebina İbrahim hanifen muslimen ve ma kâne minel müşrikin ya hayyu ya kayyum bir rahmetike estegîth Taslihli şa'nî külle ve la tekilnî İslam fıtratı, ihlas kelimesi, peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin dini ve müşriklerden olmayan atamız Hanif Müslüman Hazreti İbrahim aleyhisselam'ın milleti üzerine akşamladık. Ya Hay, Ya Kayyum. Rahmetin hürmetine senden yardım istiyorum. Bütün işlerimi düzelt. سبحانه وتعالى اللهم انت احق من ذكر واحق من عبد وانصر من ابتغي واراف من ملك واجود من سئل واوسع من اعطى انت الملك لا شريك لك والفرد لا ند لك كل شيء هالك الا وجهك لن تطاع الا باذنك ولن تعصى الا بعلمك تُطَاعُ فَتَشْكُرُ وَتُعْصَى فَتَغْفِرُ أَقْرَبُ شَهِيدٍ وَأَدْنَى حَفِيظٍ حُلْتَ دُونَ النُّفُوسِ وَأَخَذْتَ بِالنَّوَاصِي وَكَتَبْتَ الْآثَارَ وَنَسَخْتَ الْآجَالِ القلوب لك مفضية والسر عندك علانية الحلال ما أحللت والحرام ما حرمت والدين ما شرعت والأمر ما قضيت اللهم أدى يا أن لايكه أنت kullukta bulunulmaya en layık olan da yine sensin. Sensin yardım istenilenlerin en çok yardım edeni. Güç sahiplerinin en şefkatlisi. Kapısında bir şeyler dilenilenlerin en cömerti ve verenlerin eli en açık olanı. Sensin her şeyin ortağı olmayan yegane sahibi ve hakimi. Sensin eşi ve benzeri olmayan biricik varlık. Senden başka ne varsa hepsi yok olmaya mahkumdur. Sana ancak senin izninle itaat edilir ve sen isyan edenleri de mutlaka bilirsin. Sana itaat edilir, karşılığını verirsin. İsyan edilir, affedersin. Her şeye en yakın şahit sen, en yakın koruyucu da yine sensin. Nefislerin önüne geçer ve perçemlerden yakalarsın. İnsanların yaptıklarını yazar ve ecellerini takdir edersin. Kalpler sırlarını yalnız sana açar. Dolayısıyla her gizli sana ayandır. Helal senin helal kıldığın, haram da senin haram buyurduğundur. Din senin teşri kıldığın, emir de senin hükmettiğindir. El-Halqu <laughs> Halquk والعبد عبدك، وأنت الله الرؤوف الرحيم. مالوكات سنين كُلْ سنين كولندور، سان رؤوف بير الله أسألك بنور وجهك الذي أشرقت له السماوات والأرض، وبكل حق هو لك وبحق السائلين عليك، أن تقيلني في هذه الغداة وفي هذه العشية، <laughs> Göklerin ve yerin kendisiyle parıldadığı, yüzünün nuru hürmetine, senin olan her bir hak hürmetine ve senden isteyen kulların hürmetine, senden beni bu sabah ve bu akşam affetmeni ve kudretinle cehennem ateşinden korumanı diliyorum. Hasbiyallahu la ilahe illa hu aleyhi ve rabbul arşil azim. Allah bana yeter. Ondan başka ilah yoktur. Ona tevekkül ettim. O arş-ı azimin Rabbidir. Allahümme ente rabbi la ilahe illa ente khalaqteni ve ana abduke ve ana ala ahdike ve vaadike mestata'at. Ağzı bıkk min şerri ma sanatı abu ulak bı nimetik alay ve abu ulak bı zembi faufirli fainnu la yufir zinub illa ant. Allahım, sen benim Rabbimsin. Senden başka ilah yoktur. Beni sen yarattın. Ben senin kulunum ve gücüm yettiğince sana verdiğim ahd ve vaat üzerinde sabitim. İşlediklerimin şerrinden sana sığınırım üzerimdeki nimetlerini itiraf eder, günahlarımı ikrar ederim. Beni bağışla, zira günahları bağışlayan ancak sensin. La ilahe illallah ve ekber. La ilahe illallah vahde. La ilahe illallah la şerike La, la ilahe illallah lehul mülkü ve lehul hamd. Lâ ilâhe illallah ve havle ve kuvvete Allah'tan başka ilah yoktur. Allah büyüktür. Allah'tan başka ilah yoktur. O birdir. Allah'tan başka ilah yoktur. Onun ortağı yoktur. Allah'tan başka ilah yoktur. Mülk ve hamd ona mahsustur. Allah'tan başka ilah yoktur. Güç ve kuvvet Allah'a mahsustur. Allahumme inni es'aluke sihhatan fi iman ve imanan fi husn huluk ve necahan yetbehu falahun ve rahmeten minke ve afiyeten ve magfireten minke ve rıdvana. Allah'ım, senden imanda sıhhat, güzel ahlakla bezenmiş iman, arkasından felah gelecek bir başarı, katından rahmet ve afiyet ve nezdinden mağfiret ve rıza istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Ne yerde ne gökte adının anılmasıyla hiçbir şeyin zarar veremeyeceği Allah'ın ismiyle ki o Semi ve Alim'dir. Sağûzu bi kelimâtillâhit tammâti min şerrimâ halak ve zerâ ve bar'a... Esma-i Hüsna'sı tam ve makbul olan kelimelerle Allah'a iltica eder, yarattığı küçük büyük her türlü canlının şerrinden O'na sığınırım. Euzü bi tamm min kulli şeytanin ve ve min kulli aynin lamm Mahlukatının şerrinden Allah'ın tas tamam kelimelerine sığınırım.

Akşama girerken ve sabaha ererken Allah'ı tesbih edin. Göklerde ve yerde, geceye girildiğinde de, öğleye ulaştığınızda da hamd da ona mahsustur. Ölüden diriyi çıkarıyor, diriden de ölüyü çıkarıyor ve ölümden sonra da yeri diriltiyor. İşte siz de kabirlerden böyle diriltilip çıkartılacaksınız. الله لا اله الا هو الحي القيوم لا تاخذه سنه ولا نوم له ما في السماوات وما في الارض من ذا الذي يشفع عنده الا باذنه يعلم ما بين ايديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه الا بما شاء وسع كرسيه السماوات والارض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم Allah ki ondan başka ilah yoktur. Daima diri, yarattıklarını koruyup yöneten ve hayatlarını devam ettirendir. Ona ne uyuklama arız olur ne de uyku. Göklerde ne varsa, yerde ne varsa hepsi O'nundur. İzni olmadan kim O'nun katında şefaatte bulunabilir?' önlerinde ne varsa, arkalarında ne varsa hepsini bilmektedir. Onun ilminden kendisinin dilediği miktarın dışında bir şey kavrayamazlar. Onun kürsüsü gökleri ve yeri kaplamıştır. Gökleri ve yeri koruyup gözetmek ona ağır gelmez. O yücedir, azamet sahibidir. Emseyna ve emsel lillah. Lâ ilâhe illallah vahdehu lâ şerîke leh. Lehül mülkü ve lehül hamdü ve huve alâ külli şey'in kadîr. Biz de bütün mülkte Allah'a ait olarak akşamladık. Hamd Allah'a mahsustur. Başka ilah yoktur. Ancak Allah vardır. Onun ortağı yoktur. Mülk de hamd de ona aittir. Onun her şeye gücü yeter. Rabbim, bu Rabbim, bu gecenin ve daha sonraki gecelerin hayrını senden istiyor. Bu gece ve daha sonraki gecelerin şerrinden sana sığınıyorum. Rabbi bike minel keseli ve su il kibar. Rabbi a'udhu bike min azabin fin nar azabin fil qabr. Rabbim, tembellikten ve ihtiyarlığın dertlerinden sana sığınırım. Rabbim, cehennemdeki ve kabirdeki azaptan sana sığınırım. Allahümme inni a'udhu bike min el keseli vel harami ve su'il kiberi ve fitneti dunya ve azabil ahirah. Allahım, İni ağızbık mın al keser ve haram ve soyl kiber ve fitne dünya ve azab al qabr. Amsina Allahım, tembellikten, kocamaktan, ihtiyarlığın dertlerinden, dünyanın fitnesinden ve ahiret azabından sana sığınırım. Allahım, tembellikten, kocamaktan, ihtiyarlığın dertlerinden. Dünyanın fitnesinden ve kabrin azabından sana sığınırım. Biz ve bütün mülk, alemlerin Rabbi olan Allah'a ait olarak akşamladık. Allahümme inni es'eluke hayra hazihil leyla, ve fethaha ve nasraha ve nuraha ve barketaha ve hudaha, ve bike min şerri ma fiha ve şerri ma ba'daha. Allah'ım senden bu gecenin hayrını, fethini yardımını nurunu bereket ve hidayetini istiyor bu gecenin şerrinden ve daha sonraki gecelerin şerrinden sana sığınıyorum Allahum habbib ileyena el iman ve zeyyinhu fi kulubina ve kerih ileyena el kufr ve el fusuk ve el isyan ve cealna min er rasidin Allahum imanı bize sevdir ve onu kalplerimizde tezyinet küfrü fıskı ve isyanı bize çirkin göster bizleri rüşte erhenlerden eyle Allahumme inni nefsen bike mutmainne tu'minu bi ve tarda bi ve bi Allah'ım senden seninle mutmain olmuş seninle karşılaşacağına inanan kaza'na razı ve ihsanına kanaat eden bir nefis istiyorum Allah'ım, inni min an ana ve lima la bilerek şirk koşmaktan sana sığınıyor bilemediklerimden dolayı da mağfiretini diliyorum Allah'ım, ahsin fi'l kulliha ve min ve her işte akıbetimizi güzel eyle ve bizi dünyada rezil rüsvay olmaktan, ahirette de azaba uğramaktan muhafaza buyur. Ve sallallahu aleyhi ve seyyidina Muhammedin ve aleyhi ve sahbihi ecma'in. Amin ve elhamdülillahi rabbil alemin. Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme, alü ashabına salatu selam olsun, alemlerin Rabbine hamdolsun. Amin. Akşam duaları.